Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Bugün rasyonel yol olarak hepimizin hayatında en derin anlamı taşıyan bir konudan bahsedeceğiz. Duanın kabul olması. Hepimiz bir şekilde dua ediyoruz. Kimimiz sessizce, kimimiz gözyaşlarıyla. Fakat çoğu zaman içimizde şu soru yankılanır. Acaba Allah duamı duydu mu? İşte bu video o soruya kalpten bir cevap arayacak. Birçok insan duasının kabul olmasını sadece sonucu üzerinden değerlendirir. Oysa İslam'a göre dua yalnızca istemek değil, teslimiyetin, sabrın ve imanın göstergesidir. Allah kulunun sesini her zaman duyar fakat her isteği hemen vermez. Çünkü bazen duanın kabulü beklemekle, bazen de beklerken olgunlaşmakla gerçekleşir. Belki de Allah sana istediğini değil, gerçekten ihtiyacın olanı veriyordur. Duanın kabul olduğunu gösteren bazı işaretler vardır. Kalbinde oluşan huzur, yöneldiğin anda hissettiğin sükunet veya içten bir farkındalık anı. Bunların her biri Allah'ın seni duyduğunun sessiz bir cevabıdır. Belki dış dünyada değişen hiçbir şey yoktur ama senin içinde bir şeyler değişmiştir. İşte orada dua amacına ulaşmıştır. Videonun sonunda senden bir şey istediğini isteyeceğim. Eğer bu konular senin kalbine dokunuyorsa yorumlara rasyonel yol yaz. Çünkü her bir kelime bir niyetin yansımasıdır. Şimdi gel, birlikte Allah'ın duaya nasıl karşılık verdiğini, hangi işaretlerle kalbimize seslendiğini anlamaya çalışalım. Dua, insanın kalbinden Rabbine uzanan en saf bağdır. Kelimelerle değil, niyetle anlam kazanır. Çoğu zaman insanlar dua ettikten sonra hemen bir sonuç bekler. Oysa Allah'ın cevabı bazen sessizliktir, bazen de kalbine inen bir huzurdur. Bu huzur, duanın kabul olduğunun en ince işaretlerinden biridir. Çünkü Allah kuluna bazen dış dünyadan değil, iç dünyasından cevap verir. Duadan sonra içini kaplayan açıklık hissi, bir anda yaşadığın gönül ferahlığı veya sebepsiz bir teslimiyet duygusu, işte bunların her biri Allah'ın seni duyduğunun ve kabul ettiğinin bir yansımasıdır. Bir insan dua ettikten sonra kalbinde bir yumuşama hissediyorsa, bu genellikle duanın ilk meyvesidir. Kalp Allah'a yöneldikçe arınır. Bu arınma hemen fark edilmeyebilir ama gün geçtikçe kişi kendi iç dünyasında bir hafiflik hisseder. Artık aynı sıkıntılar onu eskisi kadar etkilemez. Çünkü o sıkıntıların ardında ilahi bir hikmet olduğunu anlamaya başlamıştır. Bu da bir kabul işaretidir. Allah kulunun kalbini değiştirdiğinde aslında duasını kabul etmiştir.
Bazı duaların kabul olduğunu dış dünyadaki olaylarla değil, içsel değişimle anlarsın. Bir anda geçmişte seni yoran bir meseleyi artık düşünmediğini fark edersin. Eskiden öfke duyduğun birine karşı içinde merhamet oluşur veya sana zarar veren bir olayı hatırladığında artık kalbin sızlamaz. Bu Allah'ın duanı kabul ettiğinin en açık göstergesidir. Çünkü dua sadece istemek değil, aynı zamanda dönüştürülmektir. Duanın kabul edildiğini anlamanın bir diğer işareti de kalbine gelen sezgilerdir. Bazen içinden bir yönlendirme hissedersin. Sanki biri artık tamam der. Bu Allah'ın kalbine indirdiği bir ilhamdır. Elbette bu bir ses değildir ama derin bir farkındalık halidir. Artık bir şeyleri zorlamazsın. Çünkü kalbin her şeyin yerli yerinde olduğunu hisseder. Bu noktada dua amacına ulaşmıştır. Çünkü seni tevekküle taşımıştır. Bir başka işaret, dua ettikten sonra sabırla dolmaktır. İnsan genellikle sonucu hemen görmek ister ama kabul olan dua sabırla birlikte gelir. Çünkü sabır, Allah'a güvenin bir göstergesidir. Sabırla bekleyen insan aslında duasının kabulü için en uygun zemini hazırlıyordur. Sabırsız olan dua kalpte yankı bulmaz. Ama sabırla edilen dua gökyüzüne yükselir. Bu yüzden sabır kabulün hem yolu hem de işaretidir. Duanın ardından gelen olaylar bazen karmaşık görünür. Ama zamanla geriye baktığında fark edersin ki her şey senin iyiliğin için olmuştur. O zaman anlarsın. Allah duamı o anda değil, en doğru anda kabul etmiş. Çünkü dua sadece isteğin karşılanması değil, o isteğin seni daha iyi bir insana dönüştürmesidir. Her gecikme aslında bir hazırlıktır. Son olarak kalbinde oluşan huzur, duanın kabulünün en sessiz delilidir. Çünkü Allah kuluna cevabı bazen bir mucizeyle değil, bir dinginlikle verir. Eğer dua ettikten sonra iç sesin susmuşsa, o dua yerine ulaşmıştır. Jung'un ifadesiyle değil, imanla söylersek, Allah kalbini sakinleştiriyorsa seni duymuştur. Rasyonel yol. İşte tam burada başlar. Çünkü gerçek kabul dışarıda değil, kalbin derinliğinde hissedilir. Duanın kabulündeki en önemli sır sabır ve teslimiyettir. İnsan ister, yakarır, bekler. Ama bazen hemen bir cevap alamayınca umudunu kaybeder. Oysa Allah hiçbir duayı cevapsız bırakmaz. Kur'an'da bana dua edin, size icabet edeyim. Mü'min kırk altmış buyrulur.
Fakat bu icabetin şekli her zaman bizim dilediğimiz gibi olmaz. Çünkü Allah kuluna en doğru zamanda ve en hayırlı şekilde cevap verir. Sabır bu noktada imanın testidir. Dua eden kişi sabırlıysa o aslında kabulün eşiğindedir. Çünkü sabır teslimiyetin bir tezahürüdür. Sabır sadece beklemek değildir. Allah'ın takdirine gönül rızasıyla razı olmaktır. Bir insan dua ettikten sonra hala içinde isyan hissediyorsa duası kalpten çıkmamıştır. Ama kalbinde Rabbim en doğrusunu bilir diyebilmek duanın olgunlaşma sürecidir. İşte o anda teslimiyet başlar. Teslimiyet duanın en güçlü halidir. Çünkü o noktada artık istemek değil, güvenmek ön plandadır. Dua eden kişi artık ne zaman olur demez. Olacaksa hayırlısıyla olur der. Bu anlayış duayı sadece bir talep olmaktan çıkarır, bir iman göstergesine dönüştürür. Sabırla edilen dua tıpkı toprağa atılmış bir tohum gibidir. Hemen filiz vermez ama zamanla kök salar. İnsan bazen duasının kabul edilmediğini düşünürken aslında o dua kalbinde bir dönüşüm başlatıyordur. O an yaşadığın sıkıntı belki de duanın bir parçasıdır. Çünkü Allah seni cevaba hazırlıyordur. Sabretmek, duanın kabulü için gereken ilahi sürece güvenmektir. Acele eden dua, olgunlaşmadan biter. Tıpkı olgunlaşmamış meyvenin tadı gibi, sabırsız dua da eksik kalır. Teslimiyet, sabrın ruhudur. İnsan dua ederken kendi planını değil, Allah'ın takdirini kabul ettiğinde huzura kavuşur. Çünkü teslimiyet, kontrolü bırakmak değildir. Kontrolün sahibini tanımaktır. Bir insan artık elimden geleni yaptım, gerisini Allah'a bırakıyorum dediğinde aslında en güçlü anındadır. Çünkü o noktada hem sabretmiş hem de tevekkül etmiştir. Tevekkül duanın meyvesidir. Dua eden sabreder, sabreden tevekkül eder, tevekkül eden huzur bulur. Sabır ve teslimiyetin bir başka işareti de içsel sessizliktir. Dua ettikten sonra sürekli acaba kabul oldu mu diye düşünüyorsan henüz kalbin sükûna ermemiştir. Ama bir an gelir, o sorular susar. Yerine Rabbim bilir cümlesi yerleşir. İşte o sessizlik teslimiyetin nişanesidir. Çünkü artık kalp sonucu Allah'a bırakmıştır. İnsan bu hale geldiğinde duası zaten kabul olmuştur. İster dünyada, ister ahirette. Bazı insanlar sabrın zayıflık olduğunu sanır. Oysa sabır en büyük irade gücüdür. Çünkü sabreden kişi kendi isteğini değil Allah'ın hükmünü öne koyar.
Gerçek teslimiyet sabırla birleştiğinde duanın yönü değişir. Artık dış dünyadan değil, iç dünyadan cevap alınır. İnsan sabırla büyür, teslimiyetle olgunlaşır. Sonuç olarak dua sadece bir dilek değil, bir imtihandır. Sabır bu imtihanın anahtarı, teslimiyetse kapısıdır. Allah bazen duasını hemen kabul eder, bazen seni bekletir. Ama hiçbir zaman unutmaz. Rasyonel yol tam da burada başlar. Duanın cevabını dışarıda değil, sabırla şekillenen kalbinde aramakta. Çünkü sabır geciken bir cevap değil, kabulün en güzel habercisidir. İnsanın en zorlandığı şeylerden biri beklemektir. Çünkü kalp ister ki dua edilsin, hemen bir sonuç görülsün. Oysa Allah her duayı kendi ilahi takvimiyle değerlendirir. Kur'an'da bu duruma dair derin bir işaret vardır. Ol dediğinde olur. Yasin seksen iki. Ancak o ol emri bizim istediğimiz anda değil, Allah'ın en doğru gördüğü anda gerçekleşir. İşte o yüzden bazı dualar hemen kabul olurken bazıları yıllarca bekler. Çünkü Allah bilir ki erken gelen bir cevap bazen kul için hayır değil, imtihan olabilir. Beklemek bazen cevabın kendisidir. Dua ettikten sonra hiçbir şey değişmiyor gibi hissettiğin zamanlar olur. Oysa değişim sessiz başlar. Allah bazen duanı hemen değil, seni hazırladıktan sonra kabul eder. Çünkü dua sadece dileğin gerçekleşmesiyle değil, o dileğe layık hale gelmekle tamamlanır. Bir insan istediği şeye ruhen hazır değilse, o şey geldiğinde onu taşıyamaz. Bu yüzden Allah bazen vermez, çünkü seni koruyordur. Bu farkındalığa ulaşmak duanın olgunluk safhasıdır. Beklemek teslimiyetin derin bir biçimidir. Çünkü bekleyen kişi zamana değil Allah'a güvenmiştir. İnsanın zaman algısı sınırlıdır. Oysa Allah'ın planı sonsuzdur. Bir duanın hemen kabul olmaması, onun reddedildiği anlamına gelmez. Belki de senin için çok daha güzel bir biçimde kabul ediliyordur. Allah'ın her geciktirmesi aslında gizli bir hazırlıktır. Çünkü O bilir senin ne zaman gerçekten hazırsın. Bu yüzden beklemek bir tür cevap almaktır. Sadece senin anlayabileceğin bir dilde. Bir dua hemen gerçekleşmediğinde kalbine gelen sabır hissi de kabulün bir işaretidir. Çünkü Allah bazen isteğini değil, kalbini değiştirir. Önceden olsun diye dua ettiğin bir şeyi bir gün iyi ki olmamış diye anarsın. İşte bu farkındalık ilahi zamanlamanın en açık göstergesidir. Allah'ın planında hiçbir gecikme yoktur. Sadece senin anlayışında vardır. Her bekleyiş seni biraz daha olgunlaştırır, biraz daha Allah'a yaklaştırır. Beklemek insanı içsel bir olgunluğa taşır.
Dua ederken neden hala olmadı diye sormak yerine ben bu süreçte ne öğrendim diye sormak seni tevekküle götürür. Çünkü Allah kuluna cevabı sadece olaylarla değil, öğrettiği sabırla da verir. Belki duan hala gerçekleşmedi ama sen artık eskisi gibi değilsin. Kalbin yumuşadı, düşüncelerin derinleşti, dünya gözünde küçüldü. Bu değişim duanın en sessiz cevabıdır. Unutma ki dua bir alışveriş değil, bir ilişki biçimidir. Allah'tan isterken onun hikmetine güvenmek gerekir. O her şeyi duyar ama her şeyi senin istediğin anda yapmaz. Çünkü o kulunun iyiliğini senden daha iyi bilir. Bazen hayır cevabı bile rahmettir. Çünkü Allah kulunu eksik bırakmaz. Sadece onu olgunlaştırarak hazırlar. Sonuç olarak beklemek bir boşluk değil, bir imtihandır. O imtihanın sonunda ise kalbini büyüten bir farkındalık vardır. Dua ettikten sonra sabırla bekliyorsan Allah seni unutmamıştır. Bilakis seni hazırlıyordur. Rasyonel yol bunu anlatır. Bekleyişin içinde bile rahmet vardır. Çünkü her dua zamanı geldiğinde mutlaka karşılık bulur. Ve o an geldiğinde anlarsın ki Allah seni hiçbir zaman yalnız bırakmamış. Bazen duanın kabulü dış dünyada değil, kalbin derinliklerinde hissedilir. Dua ettikten sonra her şey aynı gibi görünür. Ama sen artık aynı değilsindir. İçinde bir sessizlik, bir teslimiyet ve anlatılamayan bir huzur oluşur. İşte bu Allah'ın cevabının en zarif biçimidir. Çünkü O kuluna her zaman kelimelerle değil, kalple konuşur. İnsan bazen mucize bekler ama Allah'ın mucizesi çoğu zaman kalbindeki huzurla gelir. Hissedilen bu sessizlik, duanın kabul olduğunun işaretlerinden biridir. Çünkü kalp artık arayıştan eminliğe geçmiştir. Dua aslında kalple Allah arasında kurulan sessiz bir diyaloğudur. Bu diyaloğun sonunda kalp sükunete kavuşuyorsa o dua kabul olmuştur. Çünkü Kur'an'da buyurulduğu gibi kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Ra'd on üç bölü yirmi sekiz. Eğer dua ettikten sonra içindeki karmaşa yavaş yavaş yerini huzura bırakıyorsa, bilin ki Allah seni duymuştur. Huzur bir işaret değil, bir cevaptır. Allah bazen duanı gerçekleştirmeden önce seni sakinleştirir. Çünkü biliyordur ki huzur olmadan hiçbir nimet gerçek bir mutluluk getirmez. Kalpteki sessizlik bazen dış dünyanın gürültüsünü bastırır. Eskiden seni rahatsız eden şeyler artık eskisi kadar etkilemez. İnsanların sözleri, endişelerin veya beklentilerin ağırlığı azalır.
Bu hal, duanın etkisinin kalpte başladığını gösterir. Çünkü Allah'ın cevabı önce iç dünyanı düzene sokar. Kalbin sakinleşmeden hayatın da düzene girmesi mümkün değildir. Bu yüzden bazen dua dışarıda değil, içinde yankılanır. Bazı insanlar dua ettikten sonra bir şey değişmedi derler. Oysa Allah duanı kabul etmiş ama önce seni dönüştürüyordur. Hissedilen o içsel huzur bunun göstergesidir. Dua eden kişi artık sonucu zorlamaz. Çünkü bilir ki işin sonunda hayır vardır. Allah'a güven duygusu arttıkça kalp sükunete kavuşur. Bu noktada insan artık istemekten çok şükretmeye başlar. Şükür duanın olgunlaşmış halidir. Çünkü şükreden insan her şeyin zaten en doğru şekilde ilerlediğine inanır. Kalpte oluşan huzur bir nevi manevi işarettir. Allah bazen seni rahatlatmak için bir olay göndermez, sadece kalbini yumuşatır. Eskiden öfke duyduğun birine karşı için yumuşar, affetmeyi kolaylaştırırsın. Bu da duanın kabulüne işaret eder. Çünkü affedebilmek ilahi bir lütuftur. Allah bir duayı kabul ettiğinde o kabul genellikle kalpte bir yumuşama, bir farkındalık ve bir dengeyle gelir. Bu sessizlik hali bazen seni derin bir tefekküre götürür. Artık eskisi gibi konuşmaz, düşünmeden yargılamaz, sabırsızca beklemezsin. Çünkü kalbin artık Allah'ın düzenine teslim olmuştur. Huzurun kaynağı, olayların gidişatı değil, inancının sağlamlığıdır. Dua eden insan Allah'ın onu her halükarda duyduğuna inandığında artık sessizliğin içinde konuşan bir anlam bulur. Sonuç olarak duanın kabulü bazen görünmez ama kalpte hissedilir. Huzur Allah'ın en sessiz lütfudur. Dua ettikten sonra kalbin sükûna ermişse o dua cevabını bulmuştur. Rasyonel yol burada bize şunu öğretir. Gerçek cevap kelimelerde değil, kalbindeki sessizliktedir. Çünkü o sessizlik Allah'ın seni duyduğunun en açık delilidir. İnsan dua ederken genellikle sadece bir yönü görür, isteği. Fakat Allah bütünü görür. Bu yüzden bazen bize göre kötü görünen bir olay aslında duamızın en güzel cevabı olabilir. Kur'an'da Rabbimiz açıkça buyurur. Sizin hayır sandığınız şeyde şer, şer sandığınız şeyde hayır olabilir. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Bakara iki bölü iki yüz on altı. Bu ayet duanın derin anlamını kavramamız için bir anahtardır. Çünkü bazen reddedildiğini sandığın dua seni koruyordur. Belki istediğin şey olsaydı kalbin zarar görecekti. Oysa Allah kulunun dualarını her zaman hikmetle şekillendirir. Hayır gibi görünmeyen olaylar aslında ilahi planın parçasıdır.
Mesela bir işte başarısız olursun, bir ilişki biter, bir fırsat elinden gider. O anda kalbin daralır, neden böyle oldu dersin. Ama zaman geçtikçe fark edersin. O kapı kapanmasaydı asıl nasip olan kapıya ulaşamayacaktın. İşte bu, duanın kabulünün en gizli biçimidir. Çünkü Allah bazen duanı kabul ederken senin planlarını değil, kendi rahmetini uygular. Bu farkı anlamak için sabır, tevekkül ve iman gerekir. Dua eden kişi her isteğinin sonucunu görmek zorunda değildir. Çünkü duanın asıl amacı insanın iradesini değil, teslimiyetini göstermesidir. Allah bazen seni korumak için hayır der. Bu reddediş değil, bir rahmettir. Düşünsene, çocuk annesinden her istediğini alsa sonunda zarar görür. Ama anne çocuğunun iyiliğini bildiği için bazı şeyleri vermez. İşte dua da böyledir. Rabbimiz bize istediğimizi değil, ihtiyacımız olanı verir. Hayır gibi görünmeyen olaylarda bile Allah'ın adaletini ve merhametini görmek mümkündür. Çünkü her yaşadığın şey seni bir şeye hazırlar. Belki kalbin kırıldı ama sabrın güçlendi. Belki kaybettin ama bu kayıp seni daha bilge bir insan yaptı. Bu değişim Allah'ın seninle konuşma şeklidir. O bazen nimetle değil, imtihanla öğretir. Bazen duanı değil, seni değiştirir. Çünkü dua hayatı değil, insanı dönüştürür. Dua ettikten sonra olumsuz bir şey yaşadığında hemen Allah beni duymadı dememelisin. Belki o olay senin duanı kabul ettirecek sürecin ilk adımıdır. Bir sıkıntı yaşamak bazen Allah'ın seni koruma biçimidir. Tıpkı fırtınadan önce esen rüzgar gibi. O an rahatsız edicidir ama sonunda gökyüzü açılır. Allah seni fırtınayla sarsar ki yağmurla arınasın. Bu bakış açısına sahip olduğunda her olayın ardında bir hikmet olduğunu fark edersin. İlahi hikmet çoğu zaman ancak geriye bakıldığında anlaşılır. O yüzden dua eden insan hemen anlamaya değil, güvenmeye çalışmalıdır. Rabbim bunu neden yapıyor demek yerine Rabbim bunda da bir hayır vardır diyebilmek olgun imanın göstergesidir. Çünkü Allah'ın planı insanın anlayışının ötesindedir. Ve her plan seni en doğru yöne yönlendirmek içindir. Sonuç olarak hayır gibi görünmeyen şeylerde bile Allah'ın rahmeti gizlidir. Dua ettin ve olmadıysa üzülme. Belki de Allah daha iyisini hazırlıyorum demiştir.
Rasyonel yol bize bunu hatırlatır. Dua sadece istemek değil, her sonucu kabullenmektir. Çünkü Allah'ın hayır demesi bile bazen en büyük evettir. Senin iyiliğin için, senin bilmediğin bir zamanda. Dua sadece bir talep değil, bir dönüşüm sürecidir. İnsan dua ettikçe aslında iç dünyasını şekillendirir. Allah bazen duanı kabul etmeden önce seni değiştirir. Çünkü bazen senin o duaya uygun hale gelmen gerekir. Dua etmek Allah'la bağ kurmaktır. Bu bağ güçlendikçe insanın bakışı, sabrı ve hayata karşı duruşu da değişir. Artık olaylara aynı şekilde tepki vermezsin. Çünkü kalbinde bir bilinç oluşmuştur. Bu farkındalık, duanın kabulünün sessiz bir işaretidir. Çünkü dua eden kişi değişmişse, duası da karşılık bulmuştur. Manevi dönüşüm, dua eden kalbin en belirgin özelliğidir. Eskiden seni öfkelendiren şeyler artık seni etkilemez. Küçük şeylere üzülmez, büyük zorluklar karşısında bile dingin kalırsın. Çünkü Allah seni içten güçlendirmiştir. Bu değişim dışarıdan fark edilmeyebilir ama sen bilirsin. Artık başka bir insansındır. Dua senin hayatını değil, seni yönetmeyi öğretmiştir. Rabbim bana sabır ver dediğinde Allah sabrı göndermez. Sabretmeyi öğrenmeni sağlar. Bu yüzden dua sadece almak değil, olgunlaşmaktır. Dua eden insanın kalbinde bir ışık doğar. O ışık bazen karanlık günlerde bile sönmez. Artık umut dışarıdan gelen bir şey değil, içinden yükselen bir güçtür. Dua seni Allah'a yaklaştırdıkça dünya seni eskisi kadar sarsamaz. Çünkü kalbinde bir dayanak vardır. Bu dayanak benim kontrolümde değil diyebilmenin huzurudur. Bu teslimiyet insanı olgunlaştırır, gururu yumuşatır, kalbi arındırır. İşte bu hal duanın kabulünün en güzel delilidir. Duanın kabulüyle birlikte insanın bakış açısı değişir. Artık her şeyin Allah'ın izniyle olduğunu fark edersin. Bir kapı kapanırsa üzülmezsin. Çünkü başka bir kapının açılacağını bilirsin. Bu farkındalık kalbinde bir denge oluşturur. Artık dış koşullar seni yıpratmaz. Dua eden kişi şartlardan değil, Allah'ın irişin iradesinden güç alır. Bu da manevi olgunluğun zirvesidir. Bazı insanlar duası kabul olduğunda büyük mucizeler bekler. Oysa gerçek mucize insanın içindeki değişimdir. Eskiden sabırsızdın, şimdi sabırlısın. Eskiden şikayet ederdin, şimdi şükrediyorsun.
Bu dönüşüm duanın ruhudur. Çünkü Allah kulunun kalbini dönüştürdüğünde aslında duayı çoktan kabul etmiştir. Rabbim beni değiştir diyen biri zaten duanın en büyük cevabını almıştır. Farkındalık. Manevi dönüşümün bir başka işareti de huzurla gelen tevazudur. Dua eden insan artık kendini büyük görmez. Çünkü bilir ki her şey Allah'tandır. Bu tevazu kişiyi yüceltir. Kalbinde bir denge, dilinde bir şükür, halinde bir sükunet oluşur. Artık dua etmek bir alışkanlık değil, bir yaşam biçimi haline gelir. Sonuç olarak duanın kabulü sadece bir dileğin gerçekleşmesiyle değil, o duayı eden kişinin değişmesiyle anlaşılır. Allah senin için en doğru zamanı, en uygun yolu ve en faydalı sonucu bilir. Rasyonel yol bunu anlatır. Dua, hayatı değil kalbi dönüştürür. Ve sen değiştiğinde zaten duan da kabul olmuştur. Çünkü bazen Allah cevabı sana vermez. Seni o cevabın kendisine dönüştürür. Her dua aslında Allah ile kul arasında kurulan bir bağdır. Bu bağda kelimelerden çok niyet, ses tonundan çok samimiyet önemlidir. Dua ederken bazen ağlarsın, bazen sessizce içinden söylersin. Ama bil ki Allah her halini duyar. Çünkü Rabbimiz Kur'an'da buyurur. Kullarım sana beni sorduğunda bilsinler ki ben onlara yakınım. Bana dua ettiğinde dua edenin duasına icabet ederim. Bakara iki bölü yüz seksen altı. Bu ayet Allah'ın ne kadar yakın olduğunu hatırlatır. O bazen sözlerini değil, kalp atışlarını bile cevapsız bırakmaz. Belki şu anda bir duanın gerçekleşmesini bekliyorsun. Belki uzun zamandır bir şey için çabalıyor ama hala bir işaret göremiyorsun. Unutma, Allah'ın sessizliği bile bir cevaptır. Çünkü bazen duanın kabulü hemen gerçekleşmez ama senin içinde bir şey değişmiştir. Daha sabırlı, daha güçlü, daha bilinçli olmuşsundur. İşte bu, kabulün en güzel halidir. Allah seni hazırlıyordur. Bu yüzden sabırlı ol, umudunu kaybetme, kalbini diri tut. Rasyonel yol olarak seni bir şeye davet ediyorum. Dua etmeyi sadece istemek olarak değil, teslimiyet olarak gör. Çünkü dua Allah'a güvenmektir. Sonucu değil, süreci sevmektir. Ne olursa olsun ona yönelmek zaten bir kazançtır. Duaların kabul olsun, kalbin huzurla dolsun ve Rabbine her daim yakın olasın. Eğer bu video sana ilham verdiyse ve kalbine bir ferahlık kattıysa yorumlara rasyonel yol yaz. Çünkü bu kelime sadece bir isim değil, aynı zamanda bir niyetin sembolü.
Rabbine giden yolun sade ama bilinçli bir ifadesidir. Kalbinde huzur, dilinde dua, yolunda ışık eksik olmasın.